Farklı olmak için yapman gereken 8 eylem. Sızlanmayı, bahane üretmeyi bırakmalısın. Sızlanmak ve bahane üreterek aslında hiçbir şeye varamazsın ve hiçbir şekilde farklı olamazsın. Farklı olmak istiyorsak öncelikle sızlanmayı ve bahane üretmeyi bırakmalıyız. Kendin için daha iyi şeyler yapabilirsin. Yaşamak için bir nedeni olan herkes, gerçekten yaşamak için bir hedefin, bir nedenin varsa, yani buna sahip olan herkes her sıkıntının üstesinden gelebilir. Yeter ki bir amacın, bir hedefin olsun ve bunlar gerçekçi bir hedef olsun. Zaten Smart Hedef Nasıl Gerçekleşir videosunda bir hedefin nasıl belirlenmesi gerektiği kısmını anlattık. Evet, bazen hayatımızda ters giden, bizi mutsuz eden şeyler olabilir ve olacaktır. Üzüleceğiz, kırılacağız, bunalacağız, daralacağız. Ama bunları bir kenara bırakıp yeniden başlamak gerekir. Yeniden başlamamız gerekiyor. Yeniden başlarsak aslında farklı olabiliyoruz. Eğer yıkılıp kalırsak zaten farklı olduğumuz bir nokta olmayacak. Birçok kişi zaten yıkılıp kaldığı için yeniden ileriye gidemiyor. Basit gibi görünen bu yenilenme hareketi, yani yeniden kalkma hareketi bile çoğu zaman böyle çok çetrefilli yollardan geçer. Bizleri bir süre çıkmazda dahi hissettirebilir. Yani ben yeniden kalkacağım, yeniden deneyeceğim, yeniden yapacağım, aynı mağlubiyeti alırsam, aynı hissiyatı hissedersem diye zihnimiz bize oyunlar oynar ve bizi o dar çerçevenin içinde bırakır. Çevremizde yeniden başlamış ve başarılı olmuş insanları görmek isteriz ki aslında başarılı insanların hayatlarını gerçekten okuyun, izleyin. Bakın, birçok başarısızlığın sonunda pes etmeyip kalktığı için başarılı olduğunu göreceksiniz. Bu yolda bize kılavuzluk yapacak, bizi yeniden başlamaya inandıracak bir güç lazım. Bu gücü bulmak lazım. Öncelikle hayatımızda ters giden şeyleri artık misafir etmeyi bırakmalıyız. Olumsuzluklara alışmak, onlarla yaşamak yerine son vermek için bir adım atmalıyız. Artık bu olumsuzluklara alışmamalıyız. Onlarla yaşamak yerine bunları artık hayatımızdan çıkartmalıyız, ayırmalıyız. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Bazen bir şeyleri aklımızda tutarak onları hayatımıza yük etmekten vazgeçmek gerekir. O kötü deneyimleri, o kötü sonuçları, O bizi diğerlerinden farklı kılmaya itmeyen sebepleri zihnimizden atmamız gerekir. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Evet yaptık olmadı. Ne mutlu olmadı. Bunlardan ders almak lazım. Yalnız kalmaya ve kendimizi dinlemeye vakit ayıralım. Kendi ihtiyaçlarımızın, isteklerimizin farkına varmaya çalışalım. Gerçekten ben ne istiyorum? Yani etrafım bana yüklediği şeyleri mi yapıyorum yoksa kendi istediklerimi mi yapıyorum? Eğer kendi istediklerimi yapıyorsam bunun da farkına varayım ve bunun için çalışayım. Yeniden başlarken doğru zamanda, doğru yerde olmak için en önemlisi demini almış kararlarla yola çıkmaktır. Doğru yerde doğru zamanda olacaksın ama o kararı da almış olacaksın. Ne yapmak istediğini bileceksin ki doğru yerde doğru zamanda olmanın faydası olsun. Aynı hatalara düşme fikrini aklınızdan çıkarmanız gerekiyor. Ki belki aynı hatalara tekrar tekrar düşeceğiz. Ama bunlar bizi yıldırmamalı. Yıldırırsa, düşersek, kalkamazsak diğerlerinden bir farkımız olmaz. Farklı görünmek istiyorsak kalkacağız. Bu fikir hatalarımızın tekrarlanmasını kolaylaştırmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Neyi çok düşünürsek onu yaşarız derler. Neyi çok düşünüyorsan o başına gelir. Ünlü bir ip cambazı varmış. Bu ip üstünde yürüyen cambazlardan birisi, böyle çok usta birisi. Bir gün gösteri sırasında ipin üstünden düşüyor ve çok kötü şekilde yaralanıyor. Tabii sirkin sahibi ve oradaki büyük yetkililer bu ip cambazının böyle düşmesine akıl sır erdiremiyorlar. Hemen diyorlar ki gidin eşiyle konuşun, ne oldu diye, bir sıkıntısı mı vardı diye. Gidip eşiyle konuşuyorlar. Eşi onlara diyor ki son zamanlarda aklında acaba ipten düşer miyim düşüncesinin olduğunu söylüyor. İşte arkadaşlar, eğer ipten düşer miyim diye düşünürsen düşersin. Ama ben burada başarılı olacağım dersen, sıkı çalışırsan ve az sonra bahsedeceğimiz maddeleri yaparsan farklı olur ve başarılı olursun. Biz içinde yaşadığımız ana odaklanıp onu güzelleştirmeyi düşünelim ki geçmişin esiri olmaktan kurtulup anı yaşayabilelim. Ana odaklanalım ki anın içindeki problemi çözelim. Ana odaklanalım ki başarıyı gerçekleştirelim. Dışarı çıkın arkadaşlar. Kocaman bir nefes ile ciğerlerinizi doldurun. Bunu yapabiliyor olmanın verdiği huzuru hissedin. Ve derin bir nefes alarak içinize bunu çekin. Bunu yapabilmenin huzurunu hissedin. Yaşadığınız anı geçmişin umutsuz karanlığıyla lekelemeyin, gölgelemeyin, baltalamayın.
Sizi mutlu eden şeyleri düşünüp onları önceleyin, öncelik verin, öne alın. Beni mutlu ediyorsa o zaman bunları yapayım. Kötüyü hatırlamak kolay. Siz iyi olana odaklanın. Kötüleri silin ki mutlu anılara zihninizde yer açılsın. Ama biz hep kötüleri, hep kötüleri, hep kötüleri anıyoruz ki iyiler aralarda kaybolup gidiyor. Anca başka birisi böyle hasbelkader hatırlattığında aklımıza geliyor. İşte arkadaşlar, farklı olmak istiyorsanız, hazırsanız başlayalım. Yeniden başlamanın sandığımız kadar zor olmadığını, eskileri bir kenara bırakıp temiz bir başlangıç yapmanın huzurunu iliklerimize kadar hissedelim. Unutmayalım, her yeni gün yeniden başlamak için muhteşem bir fırsattır ve sürekli önümüzde yepyeni, yepyeni, yeni günler vardır. O zaman bugünden yeniden başlamaya değer. Ama bugünden pazartesi, ay başı, ay sonu, ayın 10'u, ayın 15'i değil. Bugün, şimdi, hemen. O zaman 1. Diğerleri ertelerken sen karar ver ve hemen başla. Diğerleri bir şeyleri erteleyecek, karar veremeyecek. Sen karar verir, eyleme geçersen onlardan farklı olursun, öne geçersin. 2. Diğerleri hayallere dalarken sen HAZIRLAN, ayağın yere sağlam bassın ve o konu için hazırlıklar yapmaya başla. Genelde bir startup fikri gelir insanın aklına, hemen hesap makinesini alır, 3 milyon dolar kazanırız, 100 milyon dolar kazanırız. Arkadaşlar her şey step by step, adım adım, adım adım, ama bunun için de hazırlanmak gerekiyor. 3. Diğerleri sonraya bırakırken sen BAŞLA. İngilizceyi sonra öğrenirim, ehliyeti sonra alırım, şu işe sonra başlarım değil. Diğerleri ertelerken sen hemen başla. Diğerleri sallarken sen başla. 4. Diğerleri uyurken sen öğren. Diğerleri tembellik yaparken sen öğren. Diğerleri yan gelip yatarken sen öğren. Öğrenmekten kopmaman lazım. Hele günümüz, hele bu iletişim çağında öğrenmekten kopmak en büyük ve en ölümcül hatadır. 5. Diğerleri temenni ederken sen ÇALIŞ.
Sen çalış ki başarılı olasın. Şu dünyada başarılı olanların en büyük sırrı çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ve bunu arkadaşlar dünyada başarabilenler %1 falandır. Sır çalışmak. 6. Diğerleri konuşurken sen dinle. Dinle ki öğren. Dinle ki kavra. Dinle ki karşındaki ne anlatıyor anla. Dinle ki konuşmak için, hareket etmek için vaktin olsun. 7. Diğerleri vazgeçerken, pes ederken sen azmet. Azmet ki ilerle. Zahmet çek ki ilerle. Diğerleri yan gelip yatarken, vazgeçerken sen ilerle ki onlardan farklı olasın, öne geçesin. Ve son maddemiz arkadaşlar 8. Diğerleri kaşlarını çatarken sen gülümse. Sen gülümse ki etrafına pozitif enerji var. Sen gül ki etrafın da gülsün, güzelleşsin her yer. Negatiflikte yaşanılmaz, pozitiflikte ileriye gidersin, farklı olursun. Tekrar hızlıca sayıyorum arkadaşlar maddeleri. 1. Diğerleri ertelerken sen karar ver. 2. Diğerleri hayallere dalarken sen hazırlan. 3. Diğerleri sonraya bırakırken sen başla. 4. Diğerleri uyurken sen öğren. 5. Diğerleri temenni ederken sen çalış. 6. Diğerleri konuşurken sen dinle. 7. Diğerleri vazgeçerken sen azmet. 8. Diğerleri kaşlarını çatarken sen gülümse. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu maddeler kendinizin fark edilmesine, diğerlerine oranla fark oluşturmanıza, farkınızı ortaya koymanıza neden olur ki bu 8 maddeyi gerçekten gerçekleştirirseniz etrafınızdaki herkesten farklı olursunuz. Farkınız, kaliteniz ortaya çıkar. Bu maddeleri lütfen uygulayın. Ben bu maddeleri alt tarafa da açıklama kısmına da bıraktım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaşlarınızı çatmayın ve gülümseyin.